İlk aşamada, denklem takımının homojen çözümü yapalım. Görüldüğü gibi 3 adet reel ve tek katlı kök vardır. Bu kısımdan homojen çözüm yazalım.
In the first step, let's do the homogeneous solution of the equation set. As can be seen, there are three real and single-layer roots. Let's write a homogeneous solution from this part.
İkinci aşamada özel çözümü yapalım. Sağ kısımda ikinci dereceden bir polinom ifade vardır. Seri açılımı yapalım.
Let's do the custom solution in the second step. On the right is a quadratic polynomial expression. Let's do the series expansion.
Ana denklem Maclaurin serisine açılır, diferansiyel ifadeler denklemde türev çarpanlarına dönüşür, gerekli ifadeler düzenlenir ve özel çözüm elde edilir.
The main equation opens to the Maclaurin series. Differential expressions transform into derivative factors in the equation. Required statements are arranged and specific solution is obtained.
İlkel çözüm genel çözüm ile özel çözümün toplamı yani süperpoze edilmiş halidir. Elde edilen çözümü bir de Maxima programı ile kontrol edelim.
The primitive solution is the sum of the general solution and the special solution, that is, its superposition. Let's check the solution obtained with the Maxima program.